Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, uykudan uyandım. Ne oldu Yaren? Daha ayılamadım bir türlü. Hava biraz kapalı gibi. Bakayım. Evet, hava kapalı. Bir güneş çıkıyor, bir kapanıyor. Ben dün akşam Zarife'ye geldim. Ne oldu anneciğim? Yaren geldi geleli her şeyden, yelekten çıkamadı. Şuraya oturayım bir. Zarife şimdi kahvaltı hazırlıyor. Ne oldu Emirko?
Biraz dayanılacak.
Kahvaltı hazırlıyor. Kahvaltımızı yapacağız.
Ne?
Sen niye orada oturuyorsun?
Çünkü
Çünkü kahvaltımızı yapacağız. Sonra bakacağız. Belki dışarı çıkarız. Kapıyı açın bakayım. Koş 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 koş.
Baba istedi mi? Baba
Valla burada pek bir şeyler çekemiyorum. İnşallah evde telafi edeceğiz. Biz kahvaltımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Şimdi şu kaldığım odaya geçtim. Valizimi falan toparlayacağım. Malum yarın artık evime dönüyorum. Tabii siz eski vlogları, yani eski dediğim stoktaki vlogları izlediğiniz için Bursa'da pek bir şey yapmadım. Hatta daha dün Bursa'ya geldiğim videoyu paylaşmıştım. Neredeyse 10 gün, bugün 11. gündür buradayım. Ama pek bir şey çekmedim. Hatta hiçbir şey Telefon mu çalıyor?
Ya.
Zar, telefonun çalıyor. Emir anneye söyle telefonu çalıyor. Git anneye söyle telefonun çalıyor de ki. Koş koş götür. Bir şey çekmedim. İnşallah eve gittiğimde artık devam ederiz. Burası biraz dağınık. Çocukların oyuncakları var ve benim arkamda şöyle valizim, kıyafetlerim onlar var. Evet, şimdi benim telefonum çaldı. Götür anneye ver, götür anneye ver, koş. De ki baba arıyor. Götür. Zarife'nin eşi arıyor, onu aradı, ulaşamadı. Götür anneye ver Zar, enişte arıyor.
Mama telefon çalıyor.
Seni aradı ama sen açmadın. Şimdi şu odayı biraz toparlayacağım. Ondan sonra valizimi neredeyse toparladım ama onlar hazırlanacak.
Çocuk dedim ya.
Ne oldu? Ne oldu kuzum?
Çok ya.
Tamam. Ve ondan sonracığıma artık hazırlık yapıyoruz. Gideceğiz. Bu arada Zarife'nin dubleks evi yukarıya çıkıyor.
Baba.
Çok ıslak ya.
Şimdi efendim aşkım.
Çıkamam. Burası biraz.
Şuradan bir kola içelim. Buralarda daha toparlamamız lazım. Zarife biraz, biraz rahatsızdı.
Buraya. Ben koyarım oraya.
O yüzden içeride uzanmıştı.
Baba.
Getir aşkım, getir, biraz alayım da getir. İçeride uzanmıştı.
Sen biraz sustun.
Ne oldu aşkım? Onun için ben de şey yapacağım.
Sen biraz koyacaksın.
Salonu falan az önce süpürdüm. Efendim aşkım.
Sen biraz kötü olmadın.
Evet. Şimdi sen bunu götür dolaba koy, tamam mı?
Oraya köpük ya.
Tamam kızım, sana da vereceğim. Al anne.
Köpük. Ama bu köpük.
Al al al, burada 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 burada.
Hayır, hayır.
Tamam versene Samir. Buraya, Emir buraya da koyalım. Tamam ver kızım, ver.
Ben bunu içeceğim.
Ay kızım ya. Ben koyayım sana. Anam, annem olsun ağzı olmasın diyorlar ya. Bu arada şimdi göstereceğim.
Koyma anne, koyma, koyma.
Koymayayım mı? Ama şişeyi Zarife hala içiyor. Dökersin, dökersin bir tane. Hayır öyle olmaz.
Ay, bir tane var, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Öyle olmaz, bak koydum. Hayır hayır hayır. Hadi git bak Zarife. Zarife hala ne yapıyor? Telefonla kiminle konuşuyor? Al bunu.
Anne ama istemiyorum.
Bu arada sabah sabah üşenmedi. Ay sevdiğimi bildiği için şöyle bazlamalar yapmıştı ama fazla yiyemedim çünkü. Yani fazla yiyemedim. Bir de neredeydi? Ha, sadece onu değil. Bir de şöyle. Buna ne diyorlar ya?
Bir tane.
Buna ne diyorlar? Krep ha. Krep krep. Bir de şöyle ince ince krepler yaptı benim arkadaşım bana.
Kıyet. Fe.
Tabii ki onu yedim, onu yiyemedim. Hiç de üşenmedi.
Hayır.
Tamam anneciğim, tamam. Allah'ım ha, bu çocuklardan var ya. Şimdi ben geçeyim mutfağa, biraz toparlayayım. Gidiyoruz yani artık.
Allah sensin Hasan.
Bursa şeyimiz de bitti. Değil mi Emir?
Evet.
Ben şuraları bir toplayayım.
Sen beni çok yaptın ben.
Ondan sonra gün içerisinde sizlere bir yerlerden bakın. Evet, Yaren'in şeyleri burada da bitmiyor. Tamam hadi bir tane koyayım. Şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra sizlere bir yerden bir merhaba derim artık.
Güzel mi?
Güzel gidiyor.
Çok mu güzel?
Çok kocaman.
Kocaman. Evet, kocaman değil mi?
Evet. O sen kırmızı bastın.
Evet. Evet, başka?
Bay bay yaptın.
Hı hı.
Tamam ben sen.
Başka?
Başka.
Başka?
Başka.
Başka?
Başka. Tamam yerden onlara.
Başka?
Başka bay bay yapmaz.
Bay bay.
Çok sevdim.
Bay bay yapacağız. Başka?
Başka bay.
Ha. Başka?
Başka. Bundan çok teşekkür
Hı hı. Başka ne yapacağız?
Başka.
Başka ne yapacağız?
Bye bye.
Bay bay yapacağız değil mi?
Evet. Ay. Ay, burada kurtulacağım. Kurtaramadım. Korkuttum. Ben seni korkuttum. Ben seni korkuttum.
Sen beni korkuttun mu?
Hayır.
Hazar. Neyse? Niye? Neye? Telefona mı? Ne? Ettim bayağı konuşuyor değil mi? Dedi ya yarım saat sonra çıkacakmış. Ettim ettim, ben onu gördüm. Ha? Ben onu gördüm, gördüm. Ben onu gördüm zaten.
Sana da döndüm.
Evet aşkım, ben onu gördüm.
Hadi yiyeceğiz başlayacak.
Hı?
Sonra yiyeceğiz başlayacak. Hadi başlayacak.
Neye basacak?
Şuraya yiyeceğiz.
Olsun olsun.
Böyle sen temizlik yapar. Sonra yiyeceğiz.
Evet, ben temizlik yapıyorum değil mi?
Ben elime atayım. Tamam. Elime ben elime kasay. Şeyden. Elime kasay.
Hı hı. Başka?
Bak.
Başka?
Başka yere gidelim.
Başka?
Bas. Sesim bitti.
Sesin bitti mi?
Evet. Başka yere.
Nereye gitti sesin?
Saat yeke.
Nereye gitti sesin? Hasta mı oldun?
Hayır.
Hayır.
Şey. Saate gitti.
Hı hı.
Sesim kura gitti.
Nereye gitti?
Kuranın yanına gitti sesim.
Dur şunları yıkayalım elimizle.
Evet. Çok siyah.
Bas ya şey, makineye koyuyorum.
Şuraya nereye koysam?
Geliyorum geliyorum. Bak bak. Orada bir şey yoktur ki.
Seven. Ay. Sen. Gel. Uzak edemez. Merhaba arkadaşlar. Ben yine
Dur aşkım. Başka?
başka şey, kola. Şey, başka bay bay. Şimdi ben böyle bay bay.
Bay bay.
Sonra yiyeceğim. Aa, tamam evet. Burada benim benim. Ona iki.
Şunu.
Hadi söyle kendine. Hadi orası bayan. Bayan uya.
Dur sen dur Emirka, dur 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 aşkım. Tamam. Tamam.
Sen söyle yeme. Hadi çocuk. Hadi sen gitsin. Ya.
Hı?
Sen kocaman yemek yemedin. Bu pipini sen uyu.
Hı hı. Kim?
Geliyorum. Neresi dayı? Bim bim. Ne geliyormuş? Ana kucağı mı? Bakmak lazım işte.
Hadi gidin şurada oynayın. Bak çekeyim sizi, anı kalsın hadi. Hadi şurada oynayın.
Ben sonra yapayım ben.
Hadi sen zaten spor yap Yaren. Hadi. Dün dışarıya çıkmıştık.
Aa, bu.
Çocukları aldık. Dünden beri oynuyorlar. Neydi bunun? Baykuş kızı mı? Kuş. Baykuş kız.
Evet, bu kırmızı.
Evet bu. Bu kimin? Baykuş kız kimin?
Kuş.
Samir'in değil mi?
Evet.
Köpek balığı Emir'in, bizim kızın da tabii ki. Neydi kız bunun adı? Prenses mi?
Barbie.
Barbie mi? Hadi oynayın bakayım hadi.
Barbie yok, prensestir o.
Ben bak istedim bilirsen.
Prenses. Evin anasını ağlattılar.
Yakında demek istersin. Yakında.
Zar makine doldu altında. Dur hele Emir, dur hele aşkım.
Bak.
Şey makine doldu ama tabaklar dolmadı da bardaklar bayağı bir kaldı.
Bak sütün dişleri ya.
Dur dur. Ay dişi de çok pis. Hadi git oyna orada bak.
Evet büyük.
Sonra yarın öbür gün size anı kalır hadi. Yarın artık evimize gidiyoruz.
Ne güzel.
Bu öteki.
Şey yapmayın. Hadi oynayın. Hadi bakalım. Yarın gidiyoruz Antalya'ya. Burada o kadar havalar serin ki geldik geleli sürekli uzun kollu şeyler giyiyoruz. Orada şey var ya zar numaralar şeyli. Hani çekmişim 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 ki.
Ya dedim ki aslında bile örtü alacaksın. Ne yarım çekmiyor ne?
Ama çok güzel.
Hem
O aynı renkten tutturamıyorum ki bir tane daha
Hayır bak.
Kes ortadan.
alayım.
Vay benim oldu.
Yok öyle bozulur zar.
Akvaryuma olmadı.
Hayır. Kes ortadan bacım.
Yuvarlağın çok güzelmiş ya.
Bir dikiş çevir, bir dikiş yapsın.
Şş, var mı? Evet doğru.
He. Bir dikiş çevir, bir dikiş yap.
Haklı.
Ne yapacaksın? 45 mi, 60, 70 lira almışlar onu.
Ama çok güzel. Bak ne kayıyor ne bir şey.
Hayır, nasıl unuttum.
Aynen.
Ayağı
Aha tarım istiyor.
Çok güzel.
Ay
Hadi gidip spor ya ha? Ne diyorsun sen?
ayağı
Помню твой пароль иногда.
ayağı
Два, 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 два. Dört tane два.
ayağı değiştirdi.
Я знаю.
Ay bu benim balımım.
Bu arada çok soruyorsunuz Zarife'nin oğulları ikiz mi? İkizler. Bak başınız döner, başınız döner, uf olursunuz.
Ha.
Tamam. Hadi git Yaren, siz bir tane fotoğraf çekeyim böyle. Bak ne kadar tatlı olmuşlar ikizler.
Bu.
Bak bak.
Wow, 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 wow. Bak çok istedim bir şey var.
F var değil mi? F yarın eve gidiyor Emir.
Şey, yani böyle de yok da yok. Şey, bacağım gitti ya, ayağa gitti.
<laughs> Korkma. Tut elimi tut. Aa, ben seni tutuyorum ha. Güzel mi? Bak burayı tutarsan korkmazsın anneciğim. Tut hadi tut. Bana bak, bana bak. Dur gözün kapanmış. Dur biraz açalım. Bırak elimi, şurayı tut. Sıkı tut ama. Heh.
Anne.
Korkma bir tanem, korkma. Bana bak. <laughs> Güzel mi? Tamam. Tutun kızım, korkma. Atlar düşmez anneciğim. Korkma aşkım. Korkma kızım. Hadi. Şurayı tut. Şurayı tut, ben seni çekeyim biraz. Bak Samir'le Emir ne güzel haydiyorlar. Bak bak bak, araba sürüyorlar. Gördün mü? Evet, durdular bak atlar. Yaren. Bak bak gel haydi yani bak. Yaren. Ay. <laughs> Çocuğun hevesine bak. Bye bye. Нет, туда я тоже сяду.
Не испугается. Она просто так крутится.
Она, нет, боится, enişte.
Парень, вместе
Как, не возьмут?
посадим детей, нормально.
Bye bye.
Yaren! Korkma, korkma. Anneciğim korkma. Tamam, korkma, korkma. O tek baş. O tek baş. Diğerleri devam etsin, ben alayım.
Hadi.
Hoppa, hadi şimdi hadi helikoptere binelim. Gel.
Çok benziyor. Sen bunlarla şuraya otursan keşke keşke. İnsan iyi çok da.
Samir. Dari gaza bas. Я их отводил туда.
Bak ne güzel deniz var bak. Ama fazla yaklaşma, olur mu?
Deniz var. Ne denizi?
Deniz var diyor ki kızım senin burnunun ucunda deniz ya evde. Hadi gel. Gel bakalım.
Sonra dondurma.
Tamam, ben sana dondurma da alacağım.
Ne sırada?
Şu gün doğumu ne güzel değil mi? Batışı ne güzel, baksana şuralara.
Telefon da güzel de hani.
Dur anneciğim dur.
Ama balıklar var şurada.
Balıklar da var. Bici bici yapıyor balıklar. Tamam mı?
Şimdi yapıyorum.
Biz parktan çıktık. Yani Luna Park'tan çıktık. Şimdi şöyle dolanıyoruz. Çocuklara şimdi dondurma alacağız.
Balık var.
Evet, sana balon da alacağım, mısır da alacağım. Hadi gel. Gel bakalım. Şöyle size güzel Bursa'nın güzel manzarasını çekeyim. Anneciğim gel. Evet, hadi gel. Evet, balıklar var, bici bici yapıyorlar. Evet, karınları çok acıkmış. Hadi gel gel.
Ben eve gideceğim.
Anneciğim gel.
Eve gideceğim.
Hayır, o ev değil kızım, gel. Şuradaki çocuk şeylerini gördü. Balıklar var, bici bici yapıyorlar. Burada da Instagram'a çekiyordum da konuşuyorum. Evet, gel hadi gel. Çok acıkmış. Hadi gel gel. Gel bakalım, nerede Zarife? Bak teyze ileri gitmiş, gel. Samir'le Emir önünde bak. Gel. Gel. Ben İnegöl'ün bu kadar güzel olduğunu tahmin bile edemiyordum. Gel anneciğim gel.
Balıklar gidiyor.
Gel kızım, balıklar yüzüyor. Çok güzel. Evet, balıklar bici bici yapıyor. Kurbağalar guak guak yapıyor bak.
Bak kapıyor.
Evet.
Kurak kurak kurak.
Tamam anneciğim. Şu kuyuya binecektik de Yaren istemedi, ağladı. Bak ne güzel orada bici bici yapıyorlar. Bak bak kuşun üstünde. Göremiyorsunuz değil mi siz? Şöyle yaklaştırayım. Şöyle bakın. Tamam, istemiyorsan binmeyeceğiz bir tanem. Bak bir tane daha oradan çıktı kuş. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Tamam, binmeyeceğiz, binmeyeceğiz. Yok biz binmiyoruz. Bak geliyor kuş, geliyor. Kuş kuş geliyor. Kuş kuş kuş.
Emir bana bak.
Emir buraya bakın.
Korktu vallahi.
Fotoğraf çekileceğiz. Hadi bir.
Bak geliyor, gördün mü kuş?
Ay ben de gördüm.
Tamam, binmeyeceğiz bir tanem, binmeyeceğiz.
Anne.
Sen korkuyorsun, ben seni bindirir miyim ona hiç?
Anne.
Köpek balığı mı diyor Zarife?
Zarife diyor ki köpek balık geldi.
Yok aşkım, o köpek balığı değil.
Annem annem hemen böyle yaparsın gidersin oraya ya.
Çok güzel ama istemiyor çocuklar. Şuna binecektik. Hayır hayır, binmeyeceğiz. Bir tanem binmeyeceğiz.
Buraya dur Semih.
Ona binmeyeceğiz, tamam mı? Tamam, ona Yaren korkuyor, biz binmeyeceğiz teyzeleri. Sana ben dondurma alacağım, hadi.